Buna Furkan modeli diyorum. Furkan aklını kazandıran. Nedir? Faruk yapan sahibini. Ayırabilen, seçen. Efendim, hayatımız ayrım yapmakla geçiyor. Aslında insanlar ikiye ayrılır. Ayıranlar, ayıramayanlar. Ayırabilenler, ayıramayanlar. Ayırabilenler kazanıyorlar.
Evet, temyiz ve tefriki böyle açıklıyorsunuz siz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ayırt edebilenler. İyi kötüden ayıramayan, iyi diye kötü işler. Karı zarardan ayıramayan, kar ediyorum diye zarar eder. Güzeli çirkinden ayıramayan, güzel diye çirkine sarılır. Anlatabiliyor muyum? Hakkı batıldan ayıramayan, batılı hak suretinde pazarlamaya kalkar.
Evet.
Kendisine de pazarlar. Öyle değil mi? Yani sayın gitsin bunu. Dolayısıyla ayırabilenler kazanıyor. Dünyada da ahirette de. Maddede de manada da. Onun için eğitimin, talim ve terbiyenin, Kur'an merkezli talim ve terbiyenin ilkelerinden biri de bu olmalı.
Evet.
Efendim, Furkan, Faruk bir akla sahip kılmak.
Evet.
Ben bu kadar sayabilirim.
Çok güzel hocam. Derli toplu oldu. Müsaadenizle bir şeyi tavsiye etmek istiyorum, altını çizeyim diye. Şimdi özellikle Kur'an merkezi talim terbiyede taklitten tahkike geçerken, ekserun nas değil ulul elbab olurken bunun kurumlarda, uygulamalarda benim en çok gördüğüm boşluklardan bir tanesi düşünme eğitiminin olmayışı. Yani düşünme müfredatı, düşünme dersi yok. Belki siz daha iyi bileceksiniz. Acaba Gazali'nin mantığı ilimlerin temeline koymasını bir tür düşünme eğitimi, düşünme çabası olarak mı, yani düşünmeyi öğretme çabası olarak mı yorumlamak diye, gerekir diye aklımdan geçiyor. Çünkü malum şöyle bir söz var. Diyor ki öğrenmekten düşünmeye vakit bulamayan öğrenci tipi. Ondan sonra bunun bazı bu tırnak içinde İslami kurumlarda, kurumsallaşmalarda da enstitülerde vesaire görüyorum ben. Yani çok yoğun bir öğrenme müfredatı var. Bu öğrenme müfredatı Kur'an'dan, başka işte Arapça kültüründen, gelenekten vesaire kotarılmış. Öğrenme var fakat muhakeme eğitimi yok, tefekkür eğitimi yok, hayret eğitimi yok. Mesela en önemli noktalardan biri merak eğitimi yok. Merak ve hayret nasıldır, nasıl kullanılır, düşünce nasıl istimal edilir, aklın prensipleri nelerdir, muhakemenin, mukayesenin prensipleri nelerdir? Bunların güncellenerek bu müfredatın içine yedirilmesi lazım ki ulul elbab olabilsinler. Temyiz ve tefriki öğrenebilsinler.
Eyvallah. Eyvallah.
Mesela seçme sanatını öğrenebilsinler. Evet. Bunu yapamadığında malumatı yüklenmiş, o malumatın atıl yüküyle ortada dolaşan, ondan sonra siz konuştuğunuzda hemen o patır patır malumatları play tuşuna basılmış gibi ard arda sıralayan, yani kafasında o kartlar, sistemler oluşmuş, pat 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 hemen ne varsa onu serdeden fakat düşünüp de üretemeyen bir talebe Ve muallim tipi ortaya çıkıyor.
Esasen aslında doğrudur efendim.
Bir zaaf var burada.
Yani talim ve terbiyenin merkezinde esasen bilgi değil, öğretmek olmalı.
Evet.
Yani öğretmeyi öğretmeli, bilgiyi değil.
Hı hı. Hı hı.
Bilgiyi nasıl elde edeceğini öğretirseniz her taraf bilgi dolu.
Evet.
Sinekte bile efendim dünyanın bilgisi var.
Her yerde.
Anlatabiliyor muyum? Siz ona bilgiyi nasıl elde edeceğini öğretin. İşte hikmet budur.
Evet.
Yani ben yani Gazali'den açtınız madem, ben Aristo mantığının bu noktada devreye sokulmasını çok hayırlı bir gelişme olarak görmedim.
Evet. Hayır, böyle bir ihtiyacın şeyi miydi, arayışı mıydı diye, o iyi kötü bulduğum için değil.
Evet. Aslında işte Kur'an merkezli dememin sebebi bu.
Tabii.
Efendim, Aristo mantığı daha çok efendim usulü bilgiye önce, tefekküre önceler.
Aynen öyle tabii.
Yöntemcidir. Onun içinde aynen öyle.
Kategoriler o işte.
Onun içinde sentetiktir ve sınaidir.
Evet.
Sentetiktir. Sentetik olduğu için efendim adamı çamura çökertir.
Hı hı.
Yani işte kuşlar uçar, deve kuşu kuştur, deve kuşu uçar. Yani o klasik Aristo mantığı.
Evet. Klasik Aristo mantığının şeyleri.
Yani gelir çamura çökersiniz efendim. Yani dolayısıyla sentetiktir çünkü. Yani yöntemi hakikatin önüne alır.
Eyvallah.
Derdi hakikat değildir.
Eyvallah.
Asıl burada Kur'an mantığı, Aristo mantığına 1000 çeker, 5 değil.
İşte kesinlikle o Kur'an mantığının süzülüp çıkarılıp ortaya konması lazım.
Evet, aynen öyle. Kur'an mantığında esasen hakikat odaklıdır.
Eyvallah tabii ki.
Anlatabiliyor muyum? Hakikat odaklıdır ve bu hakikati bulmak için tüm yöntemleri kullanabilirsin der. Çok yöntemli, muhteşem bir öğrenme sistemi vardır Kur'an.
Evet.
Yani اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Yani bizim uğrumuzda cihad eden, elinden geleni ortaya koyan, tüm çabasını sarf eden kimseleri yollarımıza yönelteceğiz.
Cihad tabii. Yollarımız tabii. Sevk edeceğiz.
Yollarımıza. Yani dolayısıyla hakikate ulaşmanın o kadar çok yolu var ki Kur'an'ın uygulamadığı bir akıl yürütme yöntemi yok.
Eyvallah. Hocam bu konuda %100 mutabıkız. Evet. Yani taklidin ağır baskısını görüp de düşünemeyen, sadece rivayet eden, bir konuda kafasında sadece rivayetler zincirinin yığını olan kelamcı, onu fıkıhçı vesaire tiplerini görüp de diyorum. Acaba canhıraş denize düşen yılana sarılır hesabıyla böyle bir çabayla mı ortaya konuldu?
Anlıyorum. Sarılır gibi. Eyvallah. Eyvallah. Hiç şüphesiz.
Bugün
Yani Gazali'nin kendi döneminde Aristo mantığına sarılması aslında Gazali'nin tepkisel efendim bir tavır tarz ortaya koyup Kendi çağındaki işte erret alel batıniye efendim.
Batını ye. Ve kelamcıların biliyorsunuz düştüğü komiklikleri anlatıyor.
İşte o tepkiselliğin bir sonucuydu.
Tabii. Yani,
Oysa Kur'an'ın bize verdiği o doğal mantık diyorum ben buna.
evet.
Tabii mantık.
Evet, evet.
Efendim yani kainata bak, efendim tefekkür et. Hadisada bak, tefekkür et. İnsana bak, tefekkür et. Yani sineğe bak, tefekkür et. Karga öğretmenin olsun.
Eyvallah.
Yani katil olsan, kabil olsan kargadan ders alırsın.
Kur'ani tefekkür. Evet.
Eyvah.
Kur'ani tefekkürün ilkelerinin ve prensiplerinin, bu bizim üzerimizde bir yük ve vebal gibi hissediyorum. Bu zamanın insanı Kur'ani tefekkürün ilke ve prensiplerinin sütün içindeki yağ gibi süzülüp çıkarılıp ortaya konması lazım. Ve bu müfredatın ruhu olması lazım. Bu az önce bütün o sizin esaslarını ortaya koy. Bu müfredat, yani Kur'an eksenli bir talim ve terbiye müfredatının ruhu olmazsa ortaya yine bir tür rivayet versiyonları çıkacak, ravi versiyonları çıkacak diye endişem var. Onu görüyorum çünkü mevcut çalışmalarda. Hani adam padişah çocuğunu gönderiyor, hikayeyi hatırlarsınız. Çocuk bir dünya ilim öğreniyor. Ondan sonra geliyor, elimdekini bana vasfet diyor. Elinizdeki müdevverdir, işte dairevidir, ondan sonra metaldir falan hepsini. O zaman söyle ne olduğunu, kalburdur diyor. Hikayeyi hatırlıyorsunuz. Yani kalburun ele sığmayacağını muhakeme edemeyen, düşünemeyen fakat tavsif alanında, vasfetme alanında birçok donanım kazanmış bir öğrenci tipi.
Eyvah.
Bu makbul değilmiş gibi bir hissim.
Hayattan kopuk.
Kopuk. Düşünmenin temel prensiplerinden kopuk.
Evet.
Evet.
Tefekkür yok.
Yok.
Tefekkür yok orada aslında.
Evet.
Yani tefekkür, tedebbür, taakkul, tefakkuh, tezekkür aslında bu beş kavram birbirinden bağımsız değerlendirilemez.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunlar bir süreçtir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların hepsinin de kalıbı tefeul kalıbıdır, tekellüf kalıbıdır.
Bir külfet içinde barındırıyor.
Külfet içinde barındırır. Yani beyin teri dök, zihin teri dök, emek ver. Emek ver. Dolayısıyla bilgiyi ambardan aşırılmış bir hırsızlık darısı gibi görme.
Eyvallah.
Bilgi ambarına gidip de ambardan aşırma. Yani bilgi eşyaya sopa çekip elde edeceğin bir efendim işte karakolda dövüp de bilgi alacağın bir zanlı, bir zanlı, bir maznun, bir suçlu değildir.
Konuşturacağın, ümüğünü sıkacağın <laughs> zanlı değildir.
Efendim bilgi bir emanettir. Bilgi Allah'ın eşyanın içine inzal ettiği, alim olan Allah'ın eşyanın içine inzal ettiği bir sırdır. Sen bir diyaloğa gir. Diyaloğa gir. Muhavere yap.
Onunla varlık aleminde söyleş. Mükaleme yap. Söyleş ki sen ona sırrını ver, o da sana sırrını versin. Konuş, konuşurken zaten dilini konuşmaya başladın mı anlarsın. Mantıkut tayr senin de dilin olur.
Tabii.
Mantıkul eşya senin de dilin.
Eyvallah hocam. Hocam bunlar hakikaten kıymetli konular. Şimdi yavaş yavaş da bir araya doğru gidiyoruz. Şimdi şöyle bir özet yapmamız gerekirse, hatırlamamız gerekirse buraya kadar zamanımızı ona göre değerlendirelim istiyorum. Bir defa Kur'an, talim ve terbiyenin Kur'ani açıdan imkanlarını konuştuk. Burada Allah bizim için başlı başına bir imkandır dedik. Kur'an bir imkandır dedik. Hazreti Peygamber şahsıyla, uygulamasıyla, akvaliyle, ahvaliyle, üsve-i hasene oluşuyla bir modeldir. Önümüzde canlı bir modeldir. Tarihi bir malzeme değil sadece. Hani bir eğitimci olarak Hazreti Peygamber iyi anlaşılmalı. Yani onun o talim, terbiye, fıtratı şekillendirme prensiplerinin, davranışlarının onların da süzülüp çıkarılması lazım. Yani bir muallimi evvel olarak Hazreti Peygamber'in davranışlarından, hal ve harekatından prensiplerin çıkarılması lazım.
Evet.
Şahsiyet terbiyesindeki usullerin çıkarılması lazım. Bunlar hep bölük pörçük. Bölük pörçük.
Muallimi ahir.
Değil mi? Yani son diyorsunuz. İlk ve son desek olmaz.
Yok olmaz.
<laughs> Peki. Yani bana göre en baştaki bizim yani muallimimiz gibi, yeryüzünde örneğimiz gibi düşündüm. Üsve-i Hasene'yi öyle yorumlayabilir miyiz diye. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Hazreti Peygamber belki sahabenin önde gelenlerinin bu konudaki tavır ve davranışları, yaklaşımları ama sadece rivayetlerle değil, o işin ruhunu süzerek, esaslarını, prensiplerini süzerek o da bir unsur haline getirilmeli diye düşünüyorum. Ondan sonra çağın imkanları diye söyledik ve müminlerin imkanı diye söyledik. Prensipleri bir daha hatırlatalım izleyicilerimize.
Eyvallah. Eyvallah.
Mushaftan Kur'an'a ana dedik.
Mushaftan Kur'an'a, tilavetten kıraata, lafızdan manaya, tecvidden tertile dedik. Taklide dayalı değil, tahkike dedik. Birey değil, şahsiyet dedik. Rivayetin otoritesi değil, hakikatin otoritesi dedik. Ekserun nas değil, ulul elbab.
Ulul elbab dedik. İşte burada ekserun nas ile birey değil şahsiyet meselesinde bir şeyi vurgulayalım. Zamanımızı değerlendiriyoruz. Efendim şimdi Ortega y Gasset diye meşhur bir yazar var malumunuz. O Herkes diye bir kitabı var onun. Herkesleşme.
Mevcut eğitim anlayışı bir ortalama insan tipi ortaya çıkarıyor. Herkes. Yani herkes gibi ortalama zevkleri olan, ortalama bakış açısı olan, algısı, yaklaşımı, oturması, kalkması, bu ortaya birbirinin kopyası insanlar çıkarıyor.
Sıradanlaştırıyor.
Sıradanlaştırıyor. Kitleselleşme dediğimiz şey. Kitle. Kitlenin herkes gibi olanından bir tanesi daha ortaya çıkarıyor. Mevcut eğitimin de en önemli zaaflarından bir tanesi bu. Ama şahsiyet olabilmesi için o insandaki özgün yanın açığa çıkarılması lazım. Ya dolayısıyla belki ana prensiplerden bir tanesinin de kişiye özgü bir eğitim çalışması, bir usulün üretilmesi gerekiyor.
Teşhis.
Evet, değil mi? Şahsiyet olabilmesi için teşhis edilmesi lazım.
Teşhis edilmesi lazım. Müşahhas olması.
Evet. Öbür türlü Kur'ani eğitim adı altında, talim terbiye adı altında insanlara aynı şeyi herkesleştirerek sunduğumuzda şahsiyet yine ortaya çıkmıyor. Yani belirgin, kendine özgü karakteristiği olan, yaklaşımı olan, edası olan, beden dili olan, ne bileyim ben jesti mimiği olan, bunlar hep şahsiyetin özellikleri. Diğerinden ayırt edilmesi lazım. Ama bir bakıyorsunuz birbirinin kopyası, fotokopi gibi insanlar açığa çıkarılıyor. Bireyle şahsiyet arasındaki farkı bir de bu açıdan düşünelim diye.
Zorluklara herhalde hiç giremeyeceğiz.
Öyle mi?
Yani öyle gözüküyor.
Başlıklarını saysak hocam uyar mı?
Eyvallah.
En azından madde halinde sıralasak.
Olur. Talebeye dair zorlukları var bu işin. Efendim, üçüncü maddemiz zorluklardı. Talebeye dair zorlukları var. Öncelikle efendim talebe kalitesiyle ilgili genel şikayetler bizim de şikayetlerimiz. Yani öğrencilerimizi, talebelerimizi efendim tenzih ederim. Efendim. Fakat Kabil kompleksi burada ciddi bir problem. Nedir bu? Sahip olduğunun en kötüsünü Allah'a vermek. Oysa sahip olduğunun en iyisini Allah'a vermesi lazım insanlar.
İlim için.
İlim için. Yani bakıyorsun adamın 3-4 tane evladı var. Falanı falana, falanı falan yere, falanı falan yere falanı. İlme gelince efendim ya bu işe yaramaz, bu gerizekalı, bu ilme efendim. Ha, olur mu Allah aşkına?
Yani Kur'an kursuna gönderelim de adam olsun filan gibi.
Yani en iyisini efendim Allah'a ayır. Yani Habil gibi davran, Kabil gibi değil. Bu önemli. Efendim tabii burada başörtüsü yasağından kaynaklanan efendim bu zulümden kaynaklanan bir efendim sıkıntı da var. Ya bu zulüm kalktığında bence efendim asıl